Bugün sizlerle birlikte Carparking'de çizimli arabamıza oynuyoruz. Nasıl çizimli arabamız? Böyle bir çizimli arabamız vardı, size göstermemiştim. Diğer hesabımdaydı. Diğer hesabımdan aldım. Bakın bir tane de araba almıştım. Onunla bu arabayı takas ettim. Şuralar sadece böyleydi. Ön camını direkt ben yaptım arkadaşlar. Arkayı direkt ben yaptım. Yani bunların hepsini ben yaptım. Arkadaşlar yanımda kardeşim var. Değişik değişik sesler çıkartırsa yani kusura bakmayın. Bu BMW ile gidiyoruz. Squid Game arabasıyla da yola çıkacağız. Şimdi Squid Game arabasına göre yaptım Scoot. Ama yine de normal Scoot değil, şunlar oluyor. Çok iyi bence.
Merhaba arkadaşlar.
Biraz zor giriyor arkadaşlar.
O benim eşim.
Arkadaşlar kardeşimin sesine bakmayın siz. İnsan sadece izle, tamam mı? Hadi. Arkadaşlar yanımda kardeşim de var dediğim gibi. Az önce sesini duydunuz. Ay girsene, ha girdi. Bismillah. Ne yapıyorsun lan? Sen süreceğin arabanı ben ya. Lan ya Rabbim ya. Arkadaşlar bunlar bayağı bir yani beni takip edecek gibi gözüküyor.
Pazara gidiyoruz arkadaşlar. Çok zangıdır çıkıyor. Güzel olarak şeyi çıkartmam. Çok ses çıkmamın şeyini lazım. Çarpı 49. Adamın sandık tık tık. Arkadaşlar bu arada abone olmayı ve like atmayı unutmayın. 50 bin araba satıyormuş ha. Yabani arabası. Mesela iyi bir şey var. Adamın arabası gözükmüyor. Arkadaşlar çok kısa bir video oldu. Diğer videomuzda da o arabamızı göstereceğim. Squid Game'in arabamız arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.